Günaydın arkadaşlar. Çıktık yine sabahleyin. Dün akşam üzeri bizim komşunun çobanı geldi. Adamına bugüne hiç muhatap olmamıştı. Dün geldi. Böyle koşar adım davarın içine geldi. Sanki tüccar gibi bir incelemede bulundu. Davar bunca az mı dedi. Ben de dedim ki birazı tepenin arkasında yayılıyor dedi. Ondan sonra baktım baktı. Koşarak geri gitti. Sanki ben anlamadım yani. Ben adamı çözemedim. Kafamı sakat. Ben de anlamadım bu adamı. Davarı denetlemeye mi geldi? Adam geldi. Çok hızlı bir şekilde geldi. Hızlı şekilde baktı, hemen geri döndü. Bunca az mı dedi. Ben de dedim yarısı tepenin arkasında yayılıyor dedim. Geri koştu. Çöst! Adam hiçbir bereketli olsun bilmem ne yok. Çöst! Aç! İşte arkadaşlar, Türkiye'nin hayvancılığın geldiği nokta. Bu insanları çoban olmadığı için çoban tutuyorlar. Koyun çobanı bulunmadığı için bunlar da değneği eline alan çıkıyor, ben çobanım diyor. Çıkıyor. Önce çoban olman için insan olman gerek. Karşıdaki adamın seni davet etti mi etmedi mi oraya varıyorsun ama onu öğrenmesi gerek. Ancak tabii ki şimdiki insan bunlarda şey yok. Saygı yok.
Orada burada da benim bugüne ilk defa karşılaştığım adam, davarımın yanına gelen adam orada burada da laf ediyormuş. O davar kısır, kuzusu yok diye. Herhalde bunları kendi doğurdu. <clears throat> Bu kuzuyu kendi doğuruyor demek ki. Kes! Adam bizim köylü de değil. Yabancı bir köyde geliyor. Adam bugüne ilk defa karşılaşıyor. İlk defa geldi yanıma. <clears throat> Ama adam orada burada öyle laflar ediyormuş. Bu davar kısır bilmem ne. Ya sen ne yapacaksın? Kuzulusunu, kısırını. Sen önündeki yaydığın koyuna bak. Ben şimdi haddim olmayarak senin yaydığın koyuna karışma şeyin var mı? Yetkin var mı? Yok. Ama işte çobansızlığın vermiş olduğu avantajlardan bunlar yararlanıyor böyle insanlar. Değneği eline alıyor, ben çobanım. Şimdi çoban yok. Hiç sevmediğim şey arkadaşlar. Davetsiz mi? Davetsiz gelmek. Kes! Durum böyle arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bereketli olsun. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.